Kadına karşı şiddeti önlemek için imzalanan İstanbul Sözleşmesi üzerindeki tartışma da devam ediyor. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, sözleşmeden çekilebiliriz dediğinden beri kadın örgütleri, muhalefet tepkili. İYİ Parti lideri Meral Akşener iktidara O E C D ülkeleri arasında kadına şiddet sıralamasında Türkiye'nin ilk sırada olduğunu hatırlattı. Bir kez daha sözleşmeden çekilmeyin dedi.
Sayın Erdoğan'ı bir kez daha yaptığı ender iyi işlerden biri olan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek yerine sözleşmenin maddelerini hakkıyla uygulamaya çağırıyorum.
Nasıl usulünü yerine getirerek sözleşme imzalanmışsa aynı şekilde usulünü yerine getirerek bu sözleşmeden de çıkıldı.
Bir avuç özgüvensizin egolarını eylemek uğruna İstanbul Sözleşmesi'ni feda etmenize izin vermeyeceğiz.
AK Parti imzamızı geri çekebiliriz mesajı verdiği günden beri tartışma konusu İstanbul Sözleşmesi. Tartışmalar sürerken her gün Türkiye'nin bir başka köşesinden kadına şiddet haberleri de gelmeye devam ediyor.
Her gün kadına yönelik şiddet ve cinayet haberleri geliyor.
Haziran ayında yirmi yedi kadınımız öldürüldü. Son olarak ömrünün baharında yirmi yedi yaşındaki bir evladımız Pınar Gültekin katledildi.
İstanbul Sözleşmesi olmazsa Türkiye'de kadına karşı şiddet artar tezi de bir şehir efsanesidir.
AK Parti'nin iki numarası Numan Kurtulmuş, kadına şiddeti önlemeye yönelik uluslararası düzeyde imzalanan İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin çekilebileceğini açıkladı. İddiaya göre AK Parti kulislerinde sözleşmenin feshedileceği, Cumhurbaşkanı'nın çok yakında açıklayacağı konuşuluyor. Muhalefetten en sert tepki ise İYİ Parti'den geldi.
Bu metnin içerisinde iki tane önemli husus var. Dikkat çekmemiz gereken ve bizimle asla uyuşmayan. E bunlardan birisi toplumsal cinsiyet e, meselesi. Bir de cinsel yönelim tercihi.
Bir avuç ahlaksızın hayallerini gerçekleştirmek uğruna kadınlarımızı mağdur etmenize izin vermeyeceğiz.
Devletin politikası kadın erkek fırsat eşitliği üzerine inşa edilmelidir.
Hiçbir suni gündem ülkemizin otuz dört O E C D ülkesi arasında kadına yönelik şiddet olaylarında birinci sırada olduğu gerçeğini örtemeyecek.
Daha önce kadınların sesini duyurmak için meclis grup toplantısında kürsüyü şiddet mağduru bir kadına bırakan İYİ Parti lideri Meral Akşener, sosyal medyada İstanbul Sözleşmesi yaşatır başlığıyla başlatılan kampanyaya da destek oldu. Milyonlarca kadın gibi Akşener de tepki olarak siyah beyaz fotoğrafını paylaştı.
İstanbul Sözleşmesi'ni feda etmenize izin vermeyeceğiz. Çünkü İstanbul Sözleşmesi yaşatır.